D X cihazlarda SubUsers yani alt kullanıcı ekleme. Bilindiği üzere alt kullanıcı fonksiyonu ana bir hesabınızdaki tüneli ekleyeceğiniz alt kullanıcılarla paylaşmak içindir. Örneğin şu anda açmış olduğum t r delta g at gmail nokta com hesabı bir ana hesaptır. Fakat bunu bir alt hesap olarak farklı bir ana hesaba ekleyeceğiz. Buradaki en önemli nokta ana hesap olarak kullanılmamasıdır. Yani bu alt olarak, alt hesap olarak ekleyeceğim cihazda herhangi bir şekilde alt hesapta ekli olmamalı. Ana hesabımıza giriş yapacağız. Burada birden fazla tünel var. Ben bu tüneller içerisinden örneğin sadece D X iki bin üç yüz on tünelini ekleyeceğim alt hesap ile paylaşacağım. SubUsers kısmına geldim. Buraya eklemek istediğim hesabı yazıyorum. Daha sonrasında bu hesap direkt olarak buraya tabii ki eklenmeyecektir. Bunun aktif edilme süreci var. Alt hesap olarak eklemiş olduğum hesabıma gidip tekrardan buna da onay vermem gerekiyor. Daha sonrasında burada artık bu cihazla, bu hesapla hangi tünelleri paylaşacağımı ve hangi yetkileri vereceğimi belirliyorum. Örneğin register'ları editleyebilsin ve D X iki bin üç yüz on tüneline erişim sağlayabilsin. Buraya ekledikten sonra dikkat edersek aktif edilmedi demekte. Aktif edilmesi için tekrardan eklenmiş olan alt hesaba gitmem gerekiyor. Zaten giriş yapar yapmaz bana herhangi bir hesapta, daha doğrusu herhangi bir ana hesapta alt kullanıcı olarak, e, eklendiğini belirtmekte. Bunu kabul ettikten sonra artık şu kısma dikkat edin. Önceden ana hesaptı. Artık alt hesap olduktan sonra bazı menüler kaybolacak. Evet, şu anda cihazımız alt hesap olarak eklendi. Hemen tünel içerisinden de sadece D X iki bin üç yüz on tünelini paylaşmıştık. Bunu da görüntüleyelim. Evet, bakın sadece D X iki bin üç yüz on tünelin ana hesapta bulunan D X iki bin üç yüz on tüneli bu alt hesapla paylaşıldı. Hemen ana hesap kısmından da aktif, aktiflik durumunu teyit edelim. Evet, bakın artık buradaki status aktive döndü. Bu şekilde D X cihazlarda alt kullanıcı ekleyebilmemiz mümkün.